Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Ölü internet teorisi videosundan sonra yalan söylemeyeceğim, azıcık bunalıma girdim. Ama bunalıma girdiğim zamanlarda yaptığım bir şey var, o da sizlere hikaye anlatmak. Bugün yeni bir hikaye serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bir süredir aklımda olan bir hikaye serisiydi. Kısmet bugüneymiş. Öyleyse korkunçlu bir hikaye için 1, 2, B. Ah, ben ABD Orman Hizmetleri'nde bir arama kurtarma görevlisiyim. Size anlatacak bir hikayem var. Bu hikayeleri başka nerede paylaşabileceğimi bilemedim. Bu yüzden burada anlatmaya karar verdim. Birkaç yıldır arama kurtarma görevlisi olarak çalışıyorum ve bu süre zarfında ilginizi çekeceğini düşündüğüm bazı şeyler gördüm. Kayıp insanları bulma konusunda iyi bir geçmişim var. Çoğu zaman sadece patikadan çıkıyorlar veya küçük bir uçurumdan kayıyorlar ve yollarını geri bulamıyorlar. Çoğu kişi olduğun yerde kal sözünü duymuş. Bu yüzden fazla uzaklaşmıyor. Ancak iki vaka yaşadım ki bunlar böyle değildi. İkisi de beni çok rahatsız ediyor. Ve bu yüzden çağrıldığım kayıp vakalarında daha da gayretle arama yapıyorum. İlk vakada ailesiyle birlikte ormanda meyve toplayan küçük bir kız çocuğu kayboldu. Kız erkek kardeşiyle berabermiş ve ikisi de aynı anda kaybolmuş gibi görünüyor. Aileleri birkaç saniyeliğine onları gözden kaçırmış ve bu sürede ikisi de ortadan kaybolmuş. Aileleri onları bulamayınca bizi çağırıyorlar ve bölgeyi aramaya başlıyoruz. Kız kardeşi kısa sürede bulduktan sonra ona erkek kardeşinin nerede olduğunu sorduğumuzda ayı adam tarafından götürüldüğünü söyledi. Anlattığına göre ona meyve verdiğini ve sessiz kalması gerektiğini, bir süre erkek kardeşiyle oynamak istediğini söylemiş. Kardeşini en son gördüğünde ayı adamın omzunda oturuyormuş ve sakin görünüyormuş. İlk aklımıza gelen kaçırılma vakasıydı. Ama bölgede başka bir insan izine rastlamadık. Küçük kız adamın sıradan bir insan olmadığında ısrarcıydı. Uzun boyluymuş. Bir ayı gibi tüylüymüş ve garip bir yüzü varmış. Haftalar boyunca o bölgeyi aradık. Bu katıldığım en uzun arama operasyonlarından biriydi. Ama çocuğun tek bir izini bile bulamadık. Diğer vakaysa annesi ve büyük babasıyla birlikte yürüyüşe çıkan genç bir kadındı. Annesine göre kız daha iyi bir manzara görebilmek için bir ağaca tırmanmış ve bir daha geri dönmemiş.
Annesi ve büyük babası saatlerce ağacın dibinde onun ismini seslenmiş ama ses alamayınca yardım çağırmışlar. Yine her yeri aradık ama en ufak bir iz bulamadık. Ağaçtan nasıl inmiş olabileceği konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü ne annesi ne de büyük babası onun aşağı indiğini görmemiş. Birkaç kez kendi başıma arama yaparken köpekler beni dik kayalıklara doğru götürdü. Ne bir tepe ne de kayalık bir yüz, tamamen dik bir uçurum, tutunacak bir yeri bile yok. Bu durum hep aklımı kurcalıyor ve bu vakalarda genelde kaybolan kişiyi uçurumun diğer tarafında ya da kilometrelerce uzakta buluyoruz. Eminim bir açıklaması vardır ama biraz tuhaf geliyor işte. Özellikle üzücü bir vaka, bir cesedin bulunmasıyla ilgiliydi. 9 yaşında bir kız çocuğu bir yamaçtan düşmüş ve dibinde ölü bir ağaca saplanmıştı. Tam bir talihsizlik. Ama annesine ne olduğunu söylediğimizde kadının çıkardığı sesi unutamıyorum. Ceset torbasının ambulansa yüklendiğini gördüğünde hayatının yıkıldığını hissettim. Ve kızının ölümüyle birlikte bir parçası da ölmüş gibiydi. Diğer bir arama kurtarma görevlisinden birkaç hafta sonra öğrendiğime göre kadın intihar etmiş. Kızının kaybıyla yaşayamamış. Başka bir seferinde bölgede bir ayı ihbarı nedeniyle başka bir arama kurtarma görevlisiyle eşleştim. Dağ tırmanışı yaparken eve dönemeyen bir adamı arıyorduk ve ona ulaşmak için ciddi bir tırmanış yapmamız gerekti. Onu küçük bir yarığa sıkışmış ve bacağı kırılmış halde bulduk. Orada neredeyse 2 gündür mahsur kalmıştı ve bacağı oldukça kötü bir şekilde enfekte olmuştu. Onu helikoptere almayı başardık. Helikopterdeki danışmanların söylediğine göre adam teselli edilemez bir durumdaymış. Adamın anlattığına göre dağın tepesine varmış, orada başka bir adam görmüş. Adamın hiçbir tırmanış ekipmanı yokmuş. Üzerinde sadece parkası ve kayak pantolonu varmış. Yanına gitmiş ve adam döndüğünde yüzünün olmadığını görmüş. Düz, boş bir yüz. Dehşete düşmüş ve dağdan hızlıca inmeye çalışmış. Bu yüzden düşmüş ve bacağını oraya kıstırmış. Gece boyunca adamın dağın aşağısında yürüyerek boğuk çığlıklar attığını duyduğunu söyledi. Bu hikaye beni çok rahatsız etti. Orada olup duymadığım için memnunum. Aklıma gelmişken yaşadığım en korkutucu olaylardan birisi. Yürüyüş grubundan ayrılan genç bir kadını ararken yaşandı. Köpekler onun kokusunu aldığı için gece geç saatlere kadar aramaya devam ettik. Onu büyük çürümüş bir ağacın altında kıvrılmış halde bulduk. Ayakkabıları ve çantası yoktu ve şok geçirdiği belliydi.
Yaralı değildi. Bu yüzden onu üsse kadar yürütmeyi başardık. Yolda sürekli arkamıza bakıyor ve siyah gözlü büyük adamın neden bizi takip ettiğini soruyordu. Biz kimseyi görmüyorduk. Bu yüzden bunu şok belirtilerine bağladık. Ama üste yaklaştıkça kadın daha da gerginleşti. Devamlı olarak bana o adama yüz ifadelerini yapmasını bırakmamı söylememi istiyordu. Görünmeyen adamdan bahsediyor. Bir noktada durdu. Ormana doğru dönüp bağırmaya başladı. Beni rahat bırak. Seninle gitmeyeceğim ve bizi ona vermeyeceğim. Biz bir anda ne olduğunu anlamaya çalıştık. Ona dönüp üstüne doğru yürüdüğümde bana baktı. Gözleri insan gözlerinin açılabileceği kadar genişti. Omzuma dokunarak, boynundaki yara izine bakmaktan hoşlanmıyor. Daha hızlı yürümemizi söyledi dedi. Boynumun dibinde çok küçük bir yara izim var ama genellikle yaka altında gizlidir. Ve bu kadının bunu nasıl gördüğünü bilmiyorum. Bunu söyledikten hemen sonra kulağıma o garip öksürük sesini duydum ve ödüm patladı. Kadını üsse götürdüm. Korkumu belli etmemeye çalışıyordum ama gerçekten o gece o bölgeden ayrıldığıma çok mutlu olmuştum. Son olarak anlatacağım hikaye en tuhafı olabilir. Bu her arama kurtarma birimi için geçerli mi bilmiyorum. Ama benim birimimde sıkça karşılaştığımız, hakkında konuşulmayan bir durum. Diğer arama kurtarma görevlilerine sorabilirsiniz ama ne hakkında konuştuğunuzu bilseler de büyük ihtimalle bir şey söylemezler. Üstlerimiz tarafından bu konuda konuşmamızın yasak olduğu söylendi. Ve artık buna o kadar çok alıştık ki tuhaf bile gelmiyor. Olay şu, ormanın derinliklerinde yani 30-40 mil kadar ilerlediğimizde her vakada ama hepsinde ormanın ortasında bir merdiven buluyoruz. Sanki evinizdeki merdiveni alıp ormana koymuşsunuz gibi. Bunun normal olduğu söylendi. Sorduğum herkes aynı şeyi söyledi. Gidip incelemek istedim ama çok net bir şekilde asla yaklaşmamam gerektiği söylendi. Artık karşılaştığımda onları görmezden geliyorum çünkü o kadar çok rastlıyorum ki. Daha fazla hikayem var ve eğer ilgilenen varsa geri kalanını daha sonra paylaşabilirim. Eğer merdivenler hakkında bir teoriniz varsa ya da siz de gördüyseniz lütfen bana bildirin.
Bana bayağı önermişlerdi bu hikayeyi ve pişman olmadım. İlk bölüm için çok iyi bir girizgah. Kesinlikle o merdivenlere bir yerde bağlayacağız, ona eminim. Diğer bölümleri ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak bu hikaye. Umarım iyi biter. Umarım güzel bir hikayedir. Ama çok önerildi ve eski bir hikaye. Puanı çok yüksek. Dolayısıyla muhtemelen iyidir. Öyleyse yeni serimiz hayırlı olsun arkadaşlar. 5 bölüm bir hikaye, yanılmıyorsam. Umarım keyifle dinlersiniz siz de. Öyleyse hikayeyi bitirmeden önce buraya kadar geldiyseniz bence bir like'ınızı hak etmişimdir. Yoksa Bay Ayı'yı hepinizin üstüne salarım arkadaşlar. Artık ne diyeceğimi şaşırdım ya like almak için. Basın işte. <laughs> Bir de yorum bırakın lütfen, kanala etkisi çok büyük arkadaşlar. Ayrıca maddi gücünüz el veriyorsa o süper teşekkür tuşu gerçekten çok işime yarıyor. Ve bir önceki hikayede büyük desteklerinden dolayı Göker Gök arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten hayatı daha yaşanılabilir kılıyorsun Göker. Teşekkür ederim. Öyleyse bir sonraki hikayede görüşmek üzere ve her zamanki gibi tatlı uykular.